Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yine bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size iki tane farklı mod göstereceğim. İkisi de yani araç modu diyebiliriz ama ikisi birbirinden farklı. Biri teknolojik olarak böyle bir modern bir mod, diğeri de böyle birazcık daha basit ve böyle aslında at arabası gibi bir şey. Şimdi ilk olarak bir tane böyle bir atı eğitmeniz gerekiyor. Görüyorsunuz atı. Bir eğer tak eğer takmanız gerekiyor. Yani eğitmeniz lazım bir atı. Ee, ben zırhı öylesine taktım, bu gerekmiyor. Sonra hemen şimdi girelim. Ee, bu arada modların linki yine her zaman olduğu gibi açıklamada. Ee, şöyle iki tane şey var. Görüyor, pardon görüyorsunuz. E bunları bir koyalım. Bunlar nedir? Hemen şöyle koyalım. Bakın. Şimdi arkadaşlar burada bu arada şu şeyleri kırsak e, neyse, bunların böyle canları da var. Alabiliyorsunuz kırdığınızda bunları. Mesela kılıçta şöyle vurarak alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. E, neyse. Arkadaşlar bunlara binebildiğiniz birer böyle e, araç. Bunlara binebiliyorsunuz ama at olmadan bunları süremiyorsunuz. Buna dört kişiye kadar binebiliyorsunuz. Bir de sandıklısı var. Sandığa da böyle shift tuşuna basarak açarsanız da hem sandık açılıyor hem de şuraya da iki kişi binebiliyor. E, İlk olarak bunları birleştirmemiz için atta bu arabayı. Şimdi ata e, dur ata bir yanlışlıkla bindim. Şuradaki aleti almamız lazım, linker diye. Şimdi buna e, hangi aleti takacaksak buna shift tuşuna basacağız. Sonra geleceğiz atın yanına. Ata da sağ tık yapacağız bir kere. E, şu anda yapamıyoruz çünkü çok uzakmış, bir saniye. Şöyle buna shift tuşu, buna da normal bir şekilde sağ tık ve bunlar bağlandı. Şu şekilde artık bu görüyorsunuz arkamızdan geliyor. E, şöyle F beşe de basalım, görüyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz bu modu. Bunları da aynı şekilde sanırım e, şey tekne kullanarak mı ne yapıyorsunuz bunları da? Yani böyle sandıklısında sandık kullanmanız lazım. Bu mod sadece bu, bu kadar değil, birkaç şey daha var, belki görmüşsünüzdür. Böyle bu şekilde zıplayabiliyor mu? Zıplıyor ama arkasındaki şey zıplamıyor. Evet ve bu şekilde bu modu kullanabilirsiniz. Yani e, arkadaşlarınızla birlikte böyle sürebiliyorsunuz. Bu şekilde olursa arkanızda iki tane kişi binebiliyor. Diğer şekilde olursa dört kişi binebiliyor ama böyle sandık da var. E, bu şekilde ilk modun bir kısmı, bir saniye. Hemen envanterimize girelim. E, diğer özellikler de size birazcık daha fayda sağlayan şeyler. Mesela demir merdiven var. Bu çok daha hızlı tırmanıyor musunuz buna normal şeye göre. Bu elması var. Bu da e, çok hızlı sanırım gidiyor. Bir saniye. Burada bir de e, ışınlanma falan böyle değişik değişik e, şeyler de eklemişler. Ha, buraya, burada var zaten hepsi şu ulaşım kısmında. Bir tane vagon alalım. Bir de mesela bir şöyle bir demir bloğu almak istiyorum. Merdivene şöyle bir e, test edelim. Ne kadar hızlı bir şekilde şöyle birazcık koyacağım. Şöyle gelelim. E, merdiveni hemen şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bir deneyelim normal bir şekilde hızlı bir şey, e, hızlı bir şekilde hemen çıkmayı. Aa, görüyorsunuz ki arkadaşlar ne kadar hızlı, bayağı hızlı çıkıyorsunuz. Neyse, e, şimdi burada şunu deneyelim bir. Evet, bu arada başarımları da var şöyle özel bir şekilde. Şunu koyacağım. Ee, ama sanırım kızıltaş falan gerekebilir. Şöyle bir koyalım bir. Oh, gördüğünüz arkadaşlar çok hızlı, bayağı hızlı. Şöyle bir binelim.
E, şunu itmemiz lazım. Bak bayağı hızlı gidiyor. Normal altına göre çok daha hızlı bir ray. İlk modumuz bu şekilde kısa bir mod. Sonra bir sonraki moda geçelim. Bir sonraki modumuzda böyle güzel araba falan modları. O zaman hadi bir sonraki modumuza şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ikinci modumuz için böyle e, güzel bir harita seçtim. Bu arada haritanın ismi açıklamada var. Siz de bu haritayı indirebilirsiniz. Ben internetten buldum. Next City mi? E, öyle bir şeydi sanırım ismi. E, bu arada köylüler falan da varmış burada. E, şimdi açalım. Ama biraz kasma oluyor. Haritayı yeni kurdum. Ufak tefek böyle biraz e, kasmalar olabilir. E, baş şimdilik. E, neyse. Şimdi hatta şu şeyleri birazcık daha kısalım. Görüş mesafesi şöyle dursun. Çok önemli değil çünkü fazla bir şeyler yapmayacağız. E, kasmasın hem. Şimdi evet arkadaşlar, ikinci yere geçtim. E, modu görüyorsunuz, bu şekilde güzel bir modumuz var. Şimdi ilk başta size burada bir sürü araç var. Bu araçları e, nasıl yapıldığını ilk başta şöyle size göstereyim. Bir workstation diye bir şey var. Bunu yapmanız lazım. Bunun yapılışı nasıl bilmiyorum ama e, bir şekilde yapılıyordur. Yani modda e, vardır yani. Tam emin değilim bunun nasıl yapılışını. E, çalışma masasından bir şekilde yapılıyordur ama tam emin değilim nasıl yapıldığından. Burayı açıyorsunuz. Burada işte bizim bir sürü aracımız var, görüyorsunuz, böyle bayağı efsane şeyler var burada. E, bunları yapmak için de şurada göz-, e, gözüküyor. Mesela demir, panel, e, burada motor gerekiyor, tekerlek gerekiyor. Mesela biz güzel bir şey yapalım. Bir araba falan yapabiliriz. E, mesela şöyle bir mini, e, minibüs var. Böyle bakalım. Offroader. Mesela şu arabayı yapabiliriz. Bunun için bir tekerlek lazım. Burada bir sürü tekerlek var. Böyle spor, e, yarış, offroad, car, e, bütün, e, bütün şeyler için plastik falan. Offroad için mesela bir tekerlek alalım. Mesela dur, bu belki dört tane falan istiyordur. O yüzden şöyle alalım. Sonra burada motor var. E, bir, bir tane motor yet-, bir tane elmas motor yeter. Böyle tahta, taş, demir, altın falan var. Bu, e, ona göre sanırım daha hızlı gidiyor. E, burada da bu kü-, e, evet, küçüklerinin işte bu boyuttaki şeyleri var. Burada büyük boyuttaki motorlar falan. E, biz şu an, e, ben şu an en iyilerini alıyorum. Burada bir sürü alet falan var. Sonra demir lazım bize mesela. Demir alalım. Şöyle iki altmış dörtlük kızıltaş alalım. Pardon, dur şöyle alalım. Başka, ha, bir de panel lazım. Panel yazalım şöyle. Panel de alalım. Şimdi mesela bunu aslında ben şuradan da spawn edebilirim ama durun. Ee, şuradan da ben aslında bu bir sürü kutu var. Bunlardan spawn edebilirim ama size göstermek için böyle yapıyorum. Offroader için birazcık daha demire, ince cama falan ihtiyacımız varmış. Bir de renk seçebiliyoruz. Yeşil aldım ve bunları at, e, bunları atma, atmıyorsun sen. Şuraya sadece işte koyacaksınız üçünü. Bunlara bir şey koymayacaksınız. Burada e, şey yapıyor. Tamam. E, bunu şimdi craft edeceğiz. Görüyorsunuz, craft ettik. Şuraya bir kutu geldi. Şimdi bu kutuyu bir yere şimdi şöyle koyacağız, görüyorsunuz. Bu arada bu koyacağınız yerin böyle sağ tarafı falan kapalıysa koyamıyorsunuz. Görüyorsunuz şu an sağ tarafında bir blok var. Bunu o yüzden her tarafı açık bir yere koyacaksınız. Şöyle koyalım mesela. Görüyorsunuz.
Bu şekilde havalı bir şekilde bize aracımız geldi, offroad aracı. Şöyle hemen e, girelim şuraya, sağ tıkla normal bir şekilde binebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz, sürebiliyorsunuz. E, bayağı iyi bence bu mod. Ben e, sevdim, güzel bir araç modu. Şu şekilde görüyorsunuz. Arabanın sesi de şu anda dinliyorsunuz. Bayağı iyi bence. Şimdi bir de F P S moda geçelim. Şu şekilde. Bak bu da güzel. İçten de güzel ya. Bayağı güzel duruyor. Şöyle. Bence fena değil. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, bu video çok güzel bir like gelirse size daha böyle güzel bir mod göstereceğim. O da efsane bir mod. Böyle değişik modlar gelecek. Bu arada siz e, mod videoları güzel beğeni aldığı için ben çekmeye devam ediyorum. Ve iyi güzel bir şekilde de e, seviyorsunuz. Yorumlar falan yazıyorsunuz. E, evet arkadaşlar, e, bu şekilde bu aracımız. Şimdi bunlar hemen inelim. Biraz zaman kaybetmeden diğer araçlarımıza da şöyle kısaca bakalım. Burada bir sürü araç var. Hatta bir tane uçak bile koymuşlar. Bu da çok iyi. Mesela şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bir de şöyle şunları alalım. Hatta ben şunları bir saniye bir alabilirim komple arabaları. Hepsine de bakabiliriz de. Neyse. Şöyle şimdilik bunlar dursun bir ya. Şimdi bakalım e, bütün araçlara şöyle kısaca. E, bu arada koyamıyoruz buraya. Şuraya bir şey de kırmak istemiyorum. Evet koyduk. Bu bir tane bot. Bunu suya koymamız gerekiyor tabi. Buraya koymayacaktık. Sonra bir, burada bir tane e, bu ne? Bir saniye şimdi şunları bir atalım. Bu sanırım A T V. Bakayım neymiş. Aynen A T V bu. E, bu şekilde bunu sürebiliyorsunuz. Son hızı bu. Görüyorsunuz. Bu arada ben e, elmas büyük motor kullandığım için şu araba normalden daha hızlı gidiyor olabilir. Onun tam hızına bakmadım. Mesela bunun e, bu arada arkaya falan da binebiliyorsunuz. Bakayım. Aynen. Şu anda yirmi dört B P S hızla gidiyoruz. Normalde e, on hızla falan gidiyor bütün şu. Bizim mesela ben spawn ettiklerim hep e, şu anda çok iyi değil. Mesela aynen on nokta dört hızla gidiyor bunlar. Ama ben bunu elmas motordan yaptığım için bayağı hızlı gidiyor diğer araçlara göre. Şimdi bunu da atalım. A T V'yi gördünüz. Şimdi şuraya bir tane e, araç koyalım. Mesela bu neymiş? Evet bu bir tane e, bizim şey aracımızdı. Bumper car diye bir araç. Evet görüyorsunuz sesi de çok güzel. Bu bayağı yavaş çünkü e, bu suya suda mı gidiyordu normalde? Tam emin değilim. E, tam bu bir şekilde gidiyordu ama bu arabayı tam hatırlayamadım. E, şu şunu koyalım. Evet burada bir tane bizim e, arazi motorumuz var. Görüyorsunuz. Abi bu arada şeyler de çok güzel ya böyle. E, animasyonlar falan bayağı iyi. Şu anda kafamız biraz heh, dönüyor ama. Bu arada bu ağaç neden geldi bana? E, ha bu arada bu haritada böyle değişik değişik şeyler var böyle. Bayağı güzel bir harita, indirebilirsiniz. E, görüyorsunuz böyle oturma şeyimiz bu şekilde. Bayağı güzel sürebiliyoruz. Az önceki şeye göre, A T V'ye göre daha hızlı gidiyor mesela motor ama siz bu motoru elmas motordan yaparsanız çok daha hızlı gider. Bu arada garip oldu, motoru motordan yapmak falan oldu. Pardon, bunu koyduk. Ee, şimdi sıra bunda.
Evet, burada bir tane görüyorsunuz böyle bir oyuncak gibi, bisiklet gibi <laughs> bir şey var. Bunu da sürebiliyorsunuz. Tabi yavaş gidiyor bu. Görüyorsunuz. Ama her şeyi yapmak motor istemiyor. Mesela bunu yaparken motora ihtiyaç yok. Onun için e, plastik plastik bir şeyler lazım ama emin değilim. Ay, bunu koyduk zaten, dur unutuyorum hep. Şuna bakalım. Evet, bu bir tane kasa. Bunu hemen şöyle e, atalım. Bunu arabaya bağlayabiliyorsunuz. Bu da daha büyüğü sanırım ya da farklı malzeme koymak için. Şimdi buraya bir tane daha koyalım. Bu arada her yere araba yaptık ama evet, bu go-kart arabası mıydı? Aynen, go-kart arabası. Ee, abi bu bayağı hızlı gidiyor. Yani normal bir şekilde. Bakın. Bakın arkadaki motorun bir titreşimini bile yapmışlar. Bakın arkadaki motoru görüyorsunuz, bu titriyor yani hareket ettikçe. Hatta e, aynen. Bakın şu an araba hareket ettikçe arkadaki şu motor titriyor yani. Onu bile yapmışlar. Mod çok iyi. E, şimdi bunu da atalım. Şunu da koyalım şöyle. Evet, ve burada bir golf arabamız var, görüyorsunuz, çok güzel. Bunu da sürebilirsiniz. Bu da yavaş bir araba. Yani doğal olarak golf arabaları hep yavaş oluyor zaten. Bunu da atalım. Bu şekilde e, hepsini de şimdi uzun uzun göstermek istemiyorum. Siz de kendiniz e, bakabilirsiniz. E, işte indirme linkten hemen indirebilirsiniz. Burada bir tane neymiş bu? Lawn Mower neymiş? Lawn Mower. Hiç ilk defa duydum. Bu araç nasıl bir araç bilmiyorum. Bu arada aşırı yavaş gidiyor. Yani gerçekten çok yavaş gidiyor. Evet. Burada bir jet ski var sanırım. Burada gitmez bu. Su su e, suda gitmesi lazım bunun. Su bulmamız lazım onun için. Şimdi neye baktık? Mini, mini bike. Bu arada bir saniye. Jet ski tamam. Mini, mini bike neydi? Ha, şu şey miydi? Yok. Heh, tamam şu. E buna baktık bir. Mini bike bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle envanterimi hepsini dolduruyorum. Koyalım bakalım. Bu neymiş? Evet, bu da bir tane şöyle bir motor. Güzel. Bu da gidiyor. on iki nokta sekiz hızı var bunda. Güzel. Bunu tabi dediğim gibi motorlarla hızlandırabiliyorsunuz. Bu arada yakıt falan gerekiyor. Ben şu anda hayatta kalmada değilim. Bunlara yakıt falan e, lazım. E, bu daha da yavaş giden bir e, motor. Şöyle at bunu da. Bu arada e, bunu he tamam. At doğru. Bu arada bir sabah yapalım şöyle bir. Güzel. Şöyle bir araç var. Bu arazi aracı değil mi az önceki? Aynen. Mesela bu kaç hızda gidecek şu anda? on iki nokta sekiz arkadaşlar. Evet. Biz elmas motorda yaptığımız için yirmi beş hıza kadar falan çıktı. Şimdi bunu koyalım. Evet, yine böyle bir kasa çıktı. Şunu koyalım. Aa, market arabası çıktı. Aa, çok iyi. Aa, üstüne Aa, üstüne binip <laughs> o sürebiliyoruz abi, çok iyi. Aa, görüyor musunuz? Dur. Şöyle süremiyor muyuz peki? Ne yaptık? Aa, elimize aldık. Shift tuşuyla şöyle yapınca elimize alıp koyabiliyoruz. Aa, güzelmiş. Ben bayağı beğendim modu. Ama oturuyoruz. Acaba biri de böyle sürebiliyor mu ki başka biri de? Neyse, bilmiyorum. Ee, şunu şuna bir alalım. Bu neymiş?
Bu da değişik bir araç. Bu, bu elektrikli bir araç sanırım. Aynen, elektrikli araç. Buna da şöyle, e, s-, yapmak için de şöyle neredeydi? Ha, elektrik motorları gerekiyor. Görüyorsunuz. Bunları da yapmak için Smart Car, aynen ismi zaten. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Burada bir tane yine bir tekne gibi bir şey çıktı. Böyle tekneler de var ya. Bu mod bayağı güzel. Bir sürü araç yapmışlar. Aa, evet, dediğim uçak bu işte arkadaşlar. Hadi binelim buna. Bu arada e, şu anda hep renksiz bunları siz renk yaparken renkli yapabiliyorsunuz. Ben direkt aldığım için oluyor. Boşluk tuşuyla şöyle uçuyorsunuz sanırım. Yani havaya doğru çıkıyor uçak. Şu anda biraz kasabilir. Chunklar falan böyle yeni yük-, yükleniyor. Bir de hızlı gidiyor. yirmi üç nokta üç hızına gidiyor. Tabi, e, çok daha da hızlı gider bu bayağı. Görüyorsunuz. Bu, bu da yavaş yavaş S tuşuyla da inebiliyorsunuz sanırım. Aynen. Şöyle dur bir saniye. Biraz sıkıntılı oldu inmesi ama böyle uçağı bile var yani. Bayağı güzel. Bakın <laughs> elimize aldık uçağı. Bu biraz şöyle tuhaf duruyor ama alabiliyoruz sonuçta. Neyse bunu geri koyalım şimdi. Tamam. Ee, bunu ko-, bu uçak bu muydu? Ha, tamam, uçakmış bu. Şimdi uçak neredeyse en son ondan beri diğerlerine de hemen şöyle bakalım. Sports plane şu bir, iki ve üç tane şey kalmış. Bakalım bunlar da nereymiş. Evet, bir tane yine taşıma şey çıktı, hatta sandığı var. Güzel, tamam. Sandığın bu arada açılma animasyonu yok. Sadece sesi geliyor. Şuna bakalım. Şunu atalım. Bu da traktör sanırım. Aynen, traktör de var. Güzel <laughs> ama hızı yani koşarak daha hızlı gidersiniz bundan. Bakın ha, şurada motoru var. Şurada görüyorsunuz motor tahta motor, o yüzden şu anda çok yavaş. Ama buna bu şekildeyken bir şey ek-, ekleyebiliyor musunuz onu bilmiyorum. Muhtemelen yani. Evet, elime aldık. Ekleyemiyorsunuz sanırım böyle. Ee, şu, yani yeniden yapmanız gerekiyor olabilir mesela yaptığınızda. Bir de sonuncu aracımızda neymiş? Yine böyle bir şey taşımak için kullanabileceğiniz bir araç. Bu araçları nasıl... E, aha dur, bu şekilde tutuyorsunuz mesela. Aa, traktöre bağladık bunu. Aynen. Sağ tıkla şöyle bağlayabiliyorsunuz. Aa, çok iyi oldu ya. Ya gerçekten çok beğendim bu modu. Görüyorsunuz. E, şimdi bir de şeyler falan var. Spray can ne? No color diyor. Aa, boya şey de mi var? Bu nasıl yapılıyor? Hold shift info diyor. E, bu değişik değişik şeyler var. Ben anlamadım, bir saniye. Şöyle abi dur. Kuvars sütünü yıktık yanlışlıkla. Bu sprey boya şeyi bile eklemişler. Bunu da kullanabilirsiniz artık bir şekilde. Sonra trafik şeyi de eklemişler buraya. E, neydi bunlar işte, duba mı? Öyle bir şeydi sanırım. Bunları da böyle koyabiliyorsunuz. Güzel yapmışlar. Sonra burada variller falan var. Buraya sanırım içine yakıt falan koyabiliyorsunuz. E, bu şekilde bir sürü şey var burada. Bu arada anahtar da var. Anahtarla böyle kilitleyebiliyorsunuz ama ben, e, bir kere denemiştim. Mesela kilitlendi. Şu anda araba, e, hiçbir şekilde hareket etmiyor ama bu kilidi nasıl açacağınızı anlamadım ben ya. Böyle şöyle shift tuşuna basınca üstümüze alıyoruz böyle. Ama anahtarı, e, tam bunu açmayı çözemedim. Bir sürü denedim bir şeyler ama, e, siz yaparsınız sanırım. Bu arada heh, şöyle tutuyorum. Bir saniye. Aa!
Aa, ana- anahtarı şuraya koyacakmışız şeye. Abi çok güzel. Aldık. Görüyorsunuz. Aa, anahtarlığı çok iyi ya. Bu da güzel. Anahtarın olması da güzel. Şöyle bunu bile e, şöyle yakınlaştıralım. Görüyorsunuz. E, yapmışlar ve bayağı iyi. Ben bu modu çok beğendim ya. E, siz bunu indirebilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Benim çok hoşuma giden bir araç modu oldu. İlk modu ilk modu da indirebilirsiniz. İlk mod ama bunun yanında bayağı basit kalıyor. Bu arada helikopter e, şey de varmış burada. O haritada güzel bir harita. Bu haritayı da siz e, indirebilirsiniz ama şimdilik bu kadar. Dediğim gibi güzel bir beğeni gelirse size daha efsane bir mod da, araba modu da göstereceğim. O zaman şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.